Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yarış hazırlığı ikinci günündeyiz. Şimdi bugün sırt çalışacağız. Dün göğüs çalıştım. Dün göğüs çalıştım. Bench press'e P R falan aldım öyle işte. Antrenman programını değiştirdim. Ki farklı şeyler deneyebileyim, zaten üç dört aydır aynı antrenman programını falan yapıyordum. Şimdi böyle devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Burada yüzüncü gün falan da olacak. Tabii şu an bulk'ta veya definasyonda değilim yani. Şu an normal yiyorum ama gerçi bulk'tayım diyebilirim ya. Bu şekilde. Neyse öyle işte. Ben şimdi idmana geçeceğim ama çok video çekemeyeceğim çünkü salon çok kalabalık oluyor. Yani orada da insanlar var. Şimdi YouTube'da paylaşıyorum, rahatsız olabilirler yani, onu da sormadığım için. Salonum, salon fena değil ama idare ediyorum işte. O şekilde. Sırtta bir iki hareketi çekebilirsem çekerim. Bu şekilde de paylaşırım. Hadi idmana geçelim.